Herkese merhaba arkadaşlar ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte eee arkadaşım düzenli e, animatrik yapmış olduğu videoyu inceleyeceğiz gerçekten sevdim ben de videosunu koyayım dedim arkadaşlar video değiş konuşmayacağım çünkü şarkılı şarkısını dinlemenizi istiyorum hemen başlayalım zaten 3 dakika umarım beğenirsiniz hadi başlayalım When you think you won just as well. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.